Oynadım abi, oynamam mı ya? Hatta son bölümü bitirdim. Zombi istilasındaki aile dramı. Çok iyi oyun.
Ne haber?
İyi valla. Sabah seni görmedim daha iyi oldum dermiş.
İlahi. Görüşürüz.
Bir dakika ya. Sabah gitmişsin. Hayır yanlış anlama yani. Sitem etmiyorum. Minnet duydum.
Ya sabah gitmedim ki ben, geceden gittim.
Kaçta?
Bakmadım ki saate, üç müydü, dört müydü?
Allah Allah. Kalmadın yani. Hayır genelde de can atarlar kalmak için ama.
Ya ben kalamıyorum öyle. Rahatsız oluyorum, yerimi arıyorum falan. Yapamıyorum yani. Problem sende falan değil, öyle düşünme. Benlik bir problem. Böyle oluyor. Genel halim bu yani.
Ha iyi şey... E, telafi edersin ya bir daha sefere, sıkıntı yok.
Burası iş yeri, sonra konuşalım, tamam mı?
Allah Allah ya. Kıza bak resmen rol çaldı.
Kiminle takılır ki Ayşe biz boşanınca, ünlü de olursa?
Ne be?
Hevesini kırdım kardeşim, buyur.
Şu dünyadaki en güzel his, aradığını bilmediğin şeyi bulunca aradığını anlamakmış.
Ne? Geri al, anlamadım hiç.
Ya biz bu Gonca'yla takıldık abi. Tabii ben şimdi biraz tırstım yani, mide ağrısıyla uyandım. Ya dedim şimdi şirkette beraber çalışıyoruz sararsa falan diye böyle.
Aklı geriden gelmek deniyor ona.
Aynen aynen. Tabii ben şimdi sabah kalktım. Evde arıyorum, bağırıyorum Gonca, Gonca, Gonca. Yok abi. Ulan diyorum şimdi nasıl sepetleyeceğiz kızı falan diye düşünüyorum. Meğersem abi ben kapılara, duvarlara konuşuyormuşum. Niye? Kız gitmiş abi. Hem de sabahtan değil, bayağı geceden gitmiş yani. Bu bir kadının bana yaptığı en güzel şey. Sabah kendi isteğiyle gitmek. Düşünsene abi sabah kalkıyorsun, kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin. Hiçbir sorumluluğun yok. Böyle fake hareketler falan yok. Harika. Kafa mis baba, kafa harika. Bundan sonra tamamım ben.
Vay be. Kaldı mı böyle ortaklıklar ya? Hayırlısı olsun.
Söyle ne?
Ya über bir denkleşme. Hayalini kurduğun şeyi yaşıyorsun. Ama...
Ama?
Sen yine de dikkat et, bu bir taktik olabilir.
Böyle taktik mi olur abi? Böyle adam mı kafeslenir yani? Yok, ben bu kızı gökte ararken yerde buldum net.
Sen yine de tedbiri elden bırakma. Sonuçta Ayşe'nin arkadaşı.
Şişt, Kıvırcık, sana kahve getirdim.
Kahvem var canım, sağ ol.
Ya bu müesseseden be oğlum.
Diğerleri nereden ki zaten be oğlum?
Lan oğlum içimden geldi o yüzden getirdim diyorum ya. Allah Allah.
Dur! Dur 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 koyma. Dur bekle. Evet. Şimdi koy.
Nereye?
Sen yanaştır tepsiyi, yanaştır. Bu basit mekanizma seni yönlendirecek. Heh.
<laughs> Allah Allah ya. Oğlum kaç yaşında adamsın, oyuncaklarını yanında mı taşıyorsun?
Lan ne oyuncağı? Her şeyi oyuncak zannediyorsun.
E ne bu o zaman? Hani kahve için yararlı bir şeyse söyle biz de bilelim.
Bu benim özel geliştirdiğim bir tasarım abisi.
Hmm.
Şimdi eğer tepsinin altında iz, leke bir şey varsa masayı bulaşmasını önlüyorsun.
Vay.
Tabii. Gerçi Muhsin Bey kabul etmedi.
Allah Allah, neden acaba?
Ceyda Hanım sıcak bakmıştı ama.
Heh! Heh!
He derken?
Yani Ceyda Hanım böyle afili şeylere düşüyor diyorsun ha?
Yok be oğlum, nereden çıkarıyorsun ya? Ceyda Hanım'ın da böyle düzen ve tertip konusunda benden aşağı kalır yanı yok. Tabii çok dikkat eder o da. Aynı ben.
Ya tertipli demek.
Tabii.
Ya o zaman bu Ceyda Hanım'ın yani kocası falan, bunlar çok titiz insanlar yani.
Nereden çıkarıyorsun oğlum? Kocası mocası yok. Evli falan değil kadın.
Sevgilisi var mı?
Lan sevgilisi de yok. Bak şimdi sen o zaman çalışmıyorsun şirkette. Yoksun yani. Tamam mı? Şöyle bir dedikodu çıktı ama dedikodu. Ceyda Hanım Kerem Bey'e böyle göz etmiş falan. Şşş.
Ne diyorsun? Ee?
Aramızda ha. Gerçi Ayşe Hanım'la evlendikten sonra öyle şeyler duymadım. Ne yalan söyleyeyim. Öyle bir şey duymadım ama...
Ne güzel. Boşta diyorsun yani.
Bilmem. Orasını bilmem. Ceyda Hanım çalışırken hem zevkli hem de zor beğenen biri. Özel hayatında da öyleyse çok zor birine okey olması.
Boşta diyorsun yani.
Kapıyı arkandan kapat.
Al bakalım. Bak bunlar da senin. Ha? Afiyet olsun.
Sağ ol abisi, hadi çabuk. İşine bak.
Bunlar yeniler Kerem Bey.
Aa çok güzel. Marco onay verdi mi?
Evet evet, siz de verdiğiniz zaman işlem tamamdır.
E, tamam. Süper fikir. E, yarım saat sonra görüşürüz o zaman.
Kuzum konuştuğumuz gibi tamam mı? Sakın soğukkanlılığını kaybetme.
Aa anne aşk olsun ya, yapar mıyım öyle bir şey? Hazır mısın? Arıyorum.
Ara, hazırım ben.
Serap Bayrak, Psikoterapi Psikiyatri Kliniği, buyurun.
Ee, merhaba, ben acil randevu alacaktım.
Rahatsızlığınızı öğrenebilir miyim?
Ama telefonda konuşulmaz o, uzun. Sen dur hele, ben bir geleyim zaten, orada öğrenmeyen kalmayacak.
Ne yapıyorsun? Yavaş, sakin ol.
Ee, yani demem o ki e, benim hiçbir şeyim yok, sağlığım falan çok yerinde. Allah'ıma bin şükür de ben anamın namını aramıştım sizi.
Hanımefendinin rahatsızlığını öğrenebilir miyim?
Vallahi ne, nedir ki şikayet? Ee, yani ben şöyle anlatayım. Bir seviyor, bir sövüyor. Ben diyeyim bir ay, siz deyin iki ay odasından hiç çıkmıyor. Bazen de böyle türküler, şarkılar söyleyerek sokakta dolaşıyor. Biz de ne yapacağımızı anlayamadık.
Ay çok güzelim ben, çok güzelim. Herkes çirkin, ben güzelim. Bankaya gideceğim, krediyi çekeceğim. Merkür'e gideceğim, Merkür'e.
Ee, evet, kulaklarınızla işittiniz.
Saat dörtteki hastamız iptal etti. Eğer iki saat içinde burada olabilirseniz.
Oluruz, oluruz.
Danışanın ismini rica edebilir miyim?
Ha, e, benim adım Beril. Anamın adı da Pe- Perihan. E, soyadımız da Yıldırım.
Perihan Yıldırım. Kaydınızı oluşturdum. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Tamam.
Tamam.
Kalk kuzum, hazırlanalım.
Hadi.
Hadi.
Baskın basanındır, hadi gel.
İşte geliyor. Yine mi bu? Ne matematik sevgisiymiş arkadaş.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?